İyi günler arkadaşlar. Bu videoda YDS kelimelerine devam ediyoruz. İlk kelimemiz prolongar, uzatmak anlamına geliyor. La prolongación uzatma. Prolongar fecha de evacuación. Tahliye tarihini uzatmak. Despreciable aşağılık, aşağılık bir insan derler ya. Frustrar rahatsız etmek, sinirlerini bozmak. Frustrante sinir bozucu. Bajón depresyon. Yani depresyondayım derler ya o. Cuando yo era pequeño estaba de depresión. Çocukken depresyondaydım. Quiero salir del bajón. Depresyondan çıkmak istiyorum. El proverbio atasözü anlamına geliyor. Ama İspanyolca atasözü ile Türkçe atasözü arasında bir fark var. Onlar da atasözü genellikle dini kitaplardan alınır. Impecable, kusursuz. Vacilar, tereddüt etmek. Daha önce bir kelime göstermiştim. Vacilante. Vacilante kelimesi kararsız anlamına geliyordu. Aynı kökten vacilar da tereddüt etmek anlamına geliyor. Falsificar, tahrif etmek anlamına geliyor. Şu şekilde oluyor. Adam 2005 yılında doğuyor, 2003 yazdırıyor, 2002 yazdırıyor. Ya da 300 vergi geliyor, 200 yazdırıyor. Yani sahtecilik'in fiili tahrif etmektir. Quiero falsificar los documentos, belgelerde sahtecilik yapmak istiyorum gibi çevrilebilir. Zaten la falsificación sahtecilik anlamına geliyor. Falsificar da sahte anlamına geliyor. Lubricar yağlamak anlamına geliyor. El lubricante yağlayıcı madde anlamına geliyor. La grasa yağ anlamına geliyor. Ya yağlardan kurtulmam gerek. Çok kilo aldım gibi. Engrasar yağlamak anlamına geliyor. Bu engrasar en geniş anlamda kullanılan yağlamak. Hani diğerleri de geniş anlamda kullanılıyor da benim bildiğime göre en geniş bu kullanılıyor. Hani göbeğini yağlar, makineyi yağlar, bilgisayarı yağlar. En geniş anlamda engrasar yağlamak bu kullanılıyor. Asequible uygun fiyatlı. Un tratamiento asequible uygun fiyatlı bir tedavi. Obsceno müstehcen, la obscenidad müstehcenlik. Bugünkü dersim bu kadar. Hepinize sağlıcakla kalın.